Ta nereye gelmiş kaymış. Kuşun kurnazlığını görüyor musun? Vallahi billahi bak. Ben nerede arıyorum, kuş nereye gelmiş? Al gel kızım. Az daha geri dönüyordum bari. Linda. Al gel. Al gel buraya. Getir. Al gel kızım. Al gel. Al gel yavrum. Al gel buraya. Al gel. Al gel. Getir kızım. Getir. Getir yavrum. Al gel. Al gel kızım. Al gel. Al gel. Al gel kızım. Al gel. Al gel yavrum. Al gel. Getir. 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 Oo, bu da babacanmış. Aferin kızım. İkinci kazıklımızı aldık. Koca sabahtan beri dolaşıyoruz. Üçüncüyü bulamadık daha bakalım. Aferin.